Remziye hoş geldin. Şimdi gerçekten ilk başta biraz seni anlamakta zorluk çektik.
Hoş bulduk. Hoş geldiniz. Ya konuyu anlatamıyorum işte. Olabilir.
Doğru, biz de anlayamadık ama neyse sonunda biraz anlamış olduk ki senin kocan Mustafa evet çok sık cezaevine girip çıkmış ama hepsi seninle alakalı değil bunların.
Evet. Evet. <laughs> Yani aynen.
Ama o bir yıl mesela Remziye'nin şikayetiyle yatmış. Ne yapmış olabilir ki Remziye'ye bir yıl ceza alacak kadar?
Yani nitelikli bir şiddet uygulamış olması gerekir. Vücutta kemik kırığı olmuş olması gerekir. Yani bir yıl yatmasını gerektirecek kadar en az 5 yılın üstü bir hapis cezası alması lazım.
Böyle bir şey oldu mu Remziye?
Mesela burnun kırıldı mı, kolun kırıldı mı?
Ya hayır.
Veyahut da atıyorum işte bir sıcak su dökmek suretiyle vücutta sabit bir ize sebebiyet vermiş olması gerekir.
Hayır. Hayır. Biz genellikle tartışıyorduk yani kavga ediyorduk.
Şimdi bu tartışmadan dolayı kimse bir yıl yatmaz ülkemizde.
Yani ben de onu diyorum işte. Ben de yıllardır bunu anlatmaya çalışıyorum.
Şu olur, tekerrür olur. Eski dosyalarının bir şekilde açığa çıkmasına sebebiyet verir. Mesela atıyorum Remzi'ye atıyorum ufacık da olsa bir basit tıbbi müdahaleyle giderilebilecek bir şiddet uyguladı.
Yani takipsizlik verilmiştir, verilmiştir gibi mi?
Oradan ceza aldığı için daha önceki ertelenen 5 yıllık cezası da açığa çıkmış olabilir.
Cezalar patlamıştır. Aynen işte öyle almış olabilir.
Hastaneye gittin mi hiç sen o darp sırasında birkaç sefer hani darp gördüm. Ya hastaneye gidip böyle rapor aldığın,
Ya beni götürdüler. Bir iki defa beni götürdüler.
yani yüzünde kafanda filan böyle darp izleri,
Yani morluk,
Evet.
morluk vesaire.
kanama, yırtılma.
Evet yaptılar. Yaptılar ama ben hep şikayetimden vazgeçmişim bundan dolayı. Ben üstüne basa basa söylüyorum zaten.
Geçtiği halde artık ama o tekrar edince,
Basit tıbbi müdahaleyle giderilemeyecek derecede bir yaralanma ise şikayetten vazgeçse bile kamu davası devam eder. Ama tekerrür vardır. Eski dosyası açığa çıkmıştır.
Evet.
Ufacık bir dosyadan da
şimdi
Yani
olsa.
bunun yanı sıra 2016'da Mustafa'nın çocuğa istismar suç kayıtlarından bahsediyorum.
hı, hı.
Kasten yaralama, aile hukukuyla ilgili suç, trafik güvenliğini tehlikeye düşürmek, 5 defa mala zarar verme, tehdit, yine mala zarar verme, 2 defa kasten adam yaralama. Bunlar 2016 ile 2020 yılları arasında 4 yıl boyunca işlediği
İşte hocam şimdi bunu da bir söyleyeyim. Benim eşim ben ne kadar dersem işte bana şiddet uygulanmış, işte şöyle yapmış, böyle yapmış diyorum da ama benim eşim asla gidip kimsenin kız çocuklarına taciz edecek bir adam değildir. Öyle bir şey kesinlikle benim eşim yapmaz. İşte ben diyorum ya o kadar hani cezalar geliyor, işte bu adam bir şeylerden yatıyor.
Hayır, çocuk istismarı illa cinsel saldırı değildir.
Evet.
Eğer fiziksel istismar da olabilir.
Evet.
Dövdü mü çocuklarınızdan birini? Onun için şikayetçi oldun mu?
ya da
Ah.
Ya da dışarıda başka
dışarıda çocuk.
Hayır.
bir çocuğu.
Teknik olarak istismar tam da o dedikleri şey.
Hayır, hayır. Kimsenin çocuğuna, benim eşim kimsenin komşusuna bile kış diyecek öyle bir adam değildir yani.
Cinsel diye söylemesi lazım.
Öyle diyecek hani öyle o kadar bir adam değildir ya. Hayır.
Peki canlı yayınımız hazır mı?
Ben inanmam öyle bir şey.
Mustafa canlıda değil. Peki şimdi Önce bir ev görüntüleri gelsin ekrana. Onların da 6 tane çocukları var efendim.
Hı.
Bu çocuklara bakmadığını, çalışmadığını, hatta işte kendi hakkı olan babadan vesaireden kalan bazı şeyleri,
Evet. Ha bak evime bak hele bir. Bak bak. Ay resmen kümestir yani ha.
mülkleri vesaireleri kocasının kendi ailesine verdiğini, çocuklarının da hakkının yendiğini düşünüyor Remziye.
Bak. Hı. Düşünme değil hani göz göre göre yiyorlar yani.
O 6 çocukla Remziye bu evde yaşıyorlar.
Vermiyorlar ki. Hı. Hı.
Adıyaman Kahta'da.
Hı.
Fakat kocasını da sorumsuzlukla, çalışmamakla suçluyor ve aslında ailesinin de kocasını doldurduğunu, efendim kendisine zarar vermek için bazı insanları
Hı. Evet evet.
Tabii.
musallat ettiklerini, bunları iddia ediyor.
Tabii.
Böyle de bir evde yaşıyorlar.
Ama bir şey söyleyeceğim. Yani kümes gibi diyor da ev kümes gibi değil. Avlusu olan, bahçesi olan. Yani herkes rezidansta yaşayacak diye bir şey yok.
Yok ben öyle müstakil zaten ben her yeri ben ya dediğiniz gibi yemin ederim ben her yeri ben bir ay boyunca ben adamdan anahtar almıştım.
Öyle kümes gibi de bir ev değil yani Remziye.
Ben bir ay boyunca o evi temizliyordum ha.
Doğrudur, doğrudur.
Yani düzeltiyorduk ki biz ona göre girdik ki daha bu hale geldi.
Kümes değil ama orası. Bildiğin ev.
Bir de tabii 10 gün yoktu ortada diyor.
Düşünebiliyor musunuz? Hı.
O Mustafa da diyor ki hayır ben evimdeydim.
Hayır.
Hatta sabah kalktım ki çocukları alıp İstanbul'a gitmiş.
Hayır hayır. Yalan söylüyor.
Şimdi biz evine gittik ya, orada konu komşuyla da bir röportaj yaptık.
Hayır onu yalan söylüyor.
Dedik ki bu Remziye ne yaşıyor, ne çekiyor? Gerçekten kocasını kıskanıyormuş, çok öyle diyor Mustafa. Efendim 50 yaşında bir kadınla beni aldattı diyor uzaktan işte hısım.
Ya ben buraya taşındığım yere.
Ben bir bitireyim lafımı. Ondan sonra bir sürü iddiaları var. Kocasının da Remziye ile ilgili iddiaları var. Olayları büyüttüğü, olayları işte olmayan şeyleri var gibi gösterdiği vesaire gibi. Sürekli diyor karakolda, sürekli şikayetçi diyor. Bakın komşular Remziye hakkında neler söylediler.
Komşuları Remziye ile arasında yaşananları, görüp duyduklarını muhabirimize anlattı. Her gün kapılarına polis geliyordu.
Kocası bir hapisteydi, bir dışarıdaydı. Geliyordu sürekli olarak Remziye kavga ediyordu. Sürekli polis kapıya geliyordu.
Remziye çocuklarla ilgilenmiyordu.
Burada bir seneye yakın Remziye bizim komşumuzdur. Çocuklarla ilgilenmiyordu. Bırakıp gidiyordu. Kocası eve geldi mi hep kavga tartışma oluyordu.
Kocasının dayak yediğine şahit olduk.
Sürekli kavgalar. Hani Remziye de vuruyordu. Dün hanımefendinin kız kardeşi bağlandı. Dedi ki işte sürekli kardeşim dayak yiyor falan filan. Yalan. Birkaç kez şahit olduk yani öyle şeyler gördük. Hani burada kime sorsanız da söyler zaten.
Remziye sen sürekli şikayet ediyormuşsun.
Ya yalan söylüyorlar ya. Bunlar bir kere hepsi yalancı. Bunlar biz onların yüzünden biz buradan taşındık. Bunlar benim çocuklarımı yemin ederim orada öldüreceklerdi. Bu yan komşuma.
Çocuklarla ilgilenmiyormuşsun, bırakıp bırakıp gidiyormuşsun.
Hayır, yalan söylüyorlar. Her şey yalan. Yemin ederim yalan.
Kocana dayak atmışsın.
O yalan yalan. Hele bu komşumun yemin ederim ki bunlar benim çocuklarımı öldürdüler diye ben oradan taşındım. Taşındım, alt caddeye indim. Yemin ederim hiç.
Nasıl öldürdüler çocuklarını?
Yani sürekli dövüyorlardı.
Öldürürler diye.
Çocukları var ya. Benim çocuklarım dışarı çıkamıyordu bunların yüzünden.
Niye dövüyorlardı Remziye?
Ya dövüyorlardı.
Sebep ne?
Yani benim ev sahibimi kıskanıyorlardı. Yani ben oraya kira veriyorum diye. Yani ev sahibimi de sevmiyorlardı.
Şimdi hiçbir ev sahibinin yani şeyini kıskanıp da çocuğu dövmek diye bir olgu yok yani.
Çıksınlar gitsinler. Aynen. Ya bir de kurumuz ben açıkçası söyleyeyim, bizim kurumuz komşu mumşu herhangi biri değildi.
Hayır, yerli yersiz senin şikayet etmenden bahsediyorlar.
He. <clears throat>
Bunu anlamaya çalışıyorum. Sen kocanı da yerli yersiz, konu komşuyu şikayet ediyormuşsun, kocanı şikayet ediyormuşsun. Sürekli bir...
Ya işte çocuklarımı dövüyorlardı diye ben söylüyordum. Yoksa ben kimin ne işim olur? Ben kendi işime gidiyordum, çocuklarıma bakıyordum, evime bakıyordum.
Peki Mustafa canlı yayındaymış.
He. Her şey bu komşuların dediği her şey yalan. Ben bunların yüzünden oradan taşındım ya.
Hepsi yalan. Mustafa'nınkiler de yalan.
Mustafa'nın dedikleri diyorum ya.
Mustafa'nın abisinin söyledikleri de yalan değil mi?
Çok Mustafa'nın abisi hepsi yalan söylüyordu. O bir gerçek.
Hepsi yalan söylüyor.
Evet, onlar hepsi yalan.
Peki Mustafa diyor ki bu evde diyor benim diyor çocuklarımı dövüyorlardı diyor. Ben o yüzden taşındım, kıskanıyorlardı ev sahibiyle ben kira veriyorum diye. Ne demek olduğunu anlamadım, onun cümlesini kuruyor.
Hı. Onların sorunu, bizim sorunumuz değildi yani, ben bilmiyorum.
Remziye senin ev sahibinle niye kıskanıyorlardı? Bana bir açıkla.
Yani işte adam burada para kazanıyordu diye yani ha. Sanki biz o adamın üstündeyiz, yani onların üstündeymişiz gibi
Senden sonra o eve kira...
Hayır, ev sahibinin çocuğunu döver.
davranıyorlardı ha.
Seninkini niye dövsün?
Yani bizim yan tarafta otur.
Sen veriyorsun.
Bir de
Yani evimiz birleşikti. Benim çocuklarım tık diye bir ses bile çıkartamıyordu onların korkusunda.
Remziye senden sonra eve kiracı gelmedi mi?
Yok, orayı bak yıktılar. Bak iyi ki bunu da söylediniz. Evi yıktılar çünkü kimse o eve girmedi. O kadar ki o komşuları beni rahatsız ediyorlardı. Herkes şahitti.
Kentsel dönüşüme girmiştir belki canım.
Hayır.
Yemin ederim o kadar şahitlerdi.
6 çocuk olduğu için evde,
Herkes şahitti ki kimse korkudan o aile yüzünden o eve girmediler.
6 çocuk olduğu için evde rahatsız sesten mi rahatsız oluyorlardı?
Yemin ederim. Yok yok, benim çocuklarımı dövüyorlardı diye millet gidip o eve girmediler. Adam ne yaptı? Evi kiraya veremedi.
Ben anlamadım.
Evi kiraya veremedi, taşındı.
Taşınmışsın ya, ben de onu diyorum. Taşındıktan sonra da mı kiraya vermedi?
Hayır hayır, adam evi yıktı. Ne yaptı ne etti olmadı, yıktı adam evini.
Peki Mustafa bu konuşanları yalancılıkla suçluyor. Ne diyorsun sen?
Yani bu kendisi de biliyor.
Şimdi merhaba.
Yani kalkıp yalan durumda düşürme bizi, açıkları söyle, doğruları söyle.
Remzi'ye bir müsaade edeceğim mi?
Ya ben dün yoktum, öbürsü gün de aynı böyleydi. Bıraktığımız gibi yani hiç bıraktığımız gibi yani adam daha konuşmadan yalan, yalan diyor.
Dün daha fenaydı. Evet Mustafa.
Yani öyleyse beni niye canlı yayına bağlıyorsunuz? Ben onu çözmüş değilim.
Ya susturamıyorum, karını susturamıyorum bak, susturamıyorum.
Ablam susturamıyorsanız ben de... <clears throat>
Sen konuşup meselelerini Remzi'ye halletmek istiyor musun?
Evet.
O zaman bir sus da dinleyelim adamı. Mustafa, dinliyoruz seni.
Şimdi ablam siz bana sorun, ben cevaplayayım. Ama yani Allah için, Allah rızası için bir müdahale etmesin. Haklıysam haklıyım, haksızsam haksızım.
Evet, bence de artık bir tek tek konuşalım şöyle. Açık seçik bir anlayalım seni de. Şimdi senin üstünde suç kayıtları var Mustafa, 30 tane falan. Yani sen bak ama sen de benim lafımı kesiyorsun.
Ablam şuna dayanmışken tamam, tamam ablam, tamam.
Şimdi Remzi'ye ne zaman sen cezaevine girsen Remziye'ye senin yüzünden diyormuşsun. Şimdi ben bakıyorum onun yüzünden girmediğin ve işlediğin suçlar var. Sen niye Remziye, senin okuryazarlığın var mı?
Evet var.
Var. Sen niye Remziye'nin üstüne atıyordun bütün sanki hep onun şikayetinden giriyormuş gibi.
Hı.
Şimdi ablam benim suçum ne? Remziye hariç iki tane dosyam var.
Hı. Hı. Hı.
Hı.
Biri biz yani kayınpedergillerle husumetiyken benim daha doğrusu şöyle diyeyim, onları karıştırmayayım. Benim arabamda av tüfeği vardı ruhsatsızdı diye.
Evet.
Polisler geldi ve ben de polisleri gördüğüm için korktum. Korktuğum için kaçmak zorunda kaldım.
Hı.
Bir bu var. Bir de bizim evimiz Malatya'dayken ablam. Bak eşim de şahit. Yalansa orada desin yalandır. Ben arkadaş kurbanı oldum. Neydi arkadaş kurbanı? Bana söyledi. Dedi abi dedi şurada boş bidonlarım var. Allah rızası için dedi beni biz Battal Gazi'de oturuyorduk.
Çok detaya girersen uzun oluyor ya, vaktim yetmiyor.
Evet yani demek istediğim yani iki olayım var. Biri hani dediniz ya dün trafiğin can güvenliğini tehlikeye sokmakta. Biri buydu. Biri de arkadaş kurbanıydım.
Peki bu çocuğa cinsel, 2016'da çocuğa cinsel istismar.
Hırsızlıkla suçlandım.
Ha, peki bunu bir anlat.
Onu
Bu nedir? He.
o neydi efendim?
Yani
Hı.
Onu siz bir iyice araştırın çünkü niye?
cinsel diyor ama ben duymamıştım.
Benim büyük kızımla ilgilidir. Onu yani benim orada mağdur Olduğumu ve
Ha, müşteki miydin sen orada? Yani kızına karşı böyle bir suç işlendi.
aynen.
Peki.
Yani çünkü siz orada dün o şekil söylediniz ya, ben dünyam yıkıldı yani ya.
Hı.
Bana tekrardan o günü yaşattığınız için ben farkındaysanız yayından çıktım gittim.
Yani o senin çocuğunla alakalı. Remziye sen de hiç demiyorsun ki o benim
Eşim oradadır.
Hayır
Yalansa desin yalan.
kızımla alakalı bir şeydi demedin sen de.
hayır, ben şimdi siz söyleyince ben bilmiyorum ki, ben de sizden çok şeyler sizden duyuyorum. Mesela bazı cezalar falan.
Ya çocuğuna saldırı olur nasıl bilmezsin Remziye?
Ya kendi çocuğumla ilgili böyle bir olay yaşanmış ya.
Ya biz öyle bir şey ben bilmiyorum ki o burada böyle çıkacak, onun adına böyle
Bilmiyorum ki bilmiyorum ki diyorsun.
Aa.
çıkacağını ben bilmiyordum.
Ya büyük kızımızla ilgili diyor bir böyle tatsız bir olay yaşandı. Bu onun dosyası diyor ve sen bilmiyor musun bunu?
Ha, yok ben öyle bilmiyorum ki bu öyle çıkacağını bilmiyordum.
Yani ablam şimdi ben orada öldüm dirildim, öldüm dirildim yani.
Yani ben buna bir şey yorum falan yapamam yani, bir şey diyemem bundan.
Neyse bunu açıklığa kavuşturmuş olduk. İyi oldu.
Evet, evet.
Bu arada Mustafa bir saniye bekler misin? Bir komşu var hatta. Alo.
Alo.
Buyurun.
O kadın yalan konuşuyor.
Sen kimsin sen bu kadar yalan söylüyorsun ya?
Kadın yalan konuşuyor.
He?
Terbiyesiz. Senin orada
Ha,
Sen
ne işin var? Gel çocukların
girmedi konuya.
yalancısın sen.
mağdur olmuyorsun.
Remziye daha kadın.
Sen kim olduğunu biliyorum ben
Gerizekalı.
<laughs> Kadın girmedi ki konuya
seni. Sizin
Benim kim
girdi.
yüzünüzden adam kendi evini yıktı gitti.
olduğum hiç önemli değil.
Abi benim ev sahibimi bağlayabilirsiniz.
Remziye konuşmadı daha. Remziye konuşmadı daha.
Senin çocukların kızı, o kızım.
Evet. Evet sen yalancısın, yalancısın ondan.
Senin çocukların burada parkta yalın ayak oynuyor.
Sizin yüzünüzden biz oradan taşındık ya.
Ayak, yalın ayak oynuyor.
Benim o eşim de bizzat kendi de şahittir.
Sen utanmıyor musun televizyona çıkmaya?
Söylesin.
Daha duymadık ama yalan mı
O desin ki biz onların yüzünden çıktık ve
Sen hangi
doğru mu Remziye bir
çıkmadık.
parayla çıktın?
duysak mı acaba?
Sen o Mustafa abiye kurban ol.
Yalancı.
O Mustafa abiye kurban ol.
Kapat o telefonu. Yalancı. Sana ne ya benim aile sorunumdan?
Ha, yalancı.
Kapat o telefonu.
Yalancı. Sen kocanı dövdün.
Kalkıp da burada da yalan duruma düşürüyor bizi.
Kocan seni dövmedi.
Sana ne benim aile sorunumdan?
Sen kocanı dövdün.
Kadın. Kapat o telefonu.
Olmasa sen gelir çocuklarınla ilgilenirsin. Çocukların parkta terliklerle oynuyor kış günü.
Terbiyesiz kadın. Kapat telefonu.
Remziye.
Yalancı.
Remziye o kadar.
Sizin yüzünüzden ben çocuklarımı aldım. Kalktım gittim kümes gibi eve girdim.
Yalancı.
He. Sizin yüzünüzden
Terbiyesiz.
Şimdi biz buna
adam geldi kendi evini yıktı.
Şu masum halle.
manipülasyon diyoruz. Yani bastırıyor
Serap
Siz ne kadar
kadını,
Hanım, sizinle konuşmak
yalancısınız.
konuşmasına da engelliyor.
istiyorum. Serap Hanım, sizinle konuşmak istiyorum.
Yalancısınız siz, yalancısınız, yalancı. Sen benim ailemle ne işin var?
Serap Hanım, sizinle konuşmak istiyorum.
Remziye.
Ben bu kadının sesini duymak
Kapat lütfen bir telefonu
Remziye susacak
istemiyorum.
kapatır mısınız?
mısın? Bu telefonu kapatıp kapatmamaya ben karar veriyorum biliyor musun
Yalan söylüyorlar ya. Allah Allah.
Evet.
Remziye?
Serap Hanım.
Yalan söylüyor çünkü ondan.
O zaman çıkmak istiyorsan bak ben seni rahatlıkla gönderebilirim
Terminatör kadın. Bakın. İsim.
Allah Allah.
Remziye. Daha insanlar konuşmadan yalancı demeye başlıyorsun. Bir dinleyelim bakalım kadını ya, ne diyor? Ağzına geleni söyledin kadına. Eğer
Desin ben açığım, benim alnım açık. Ben onun gibi değilim.
senin komşuluk ilişkilerinde de bu üslubu kullanıyorsan tabii ki sevilmezsin yani komşular tarafından.
Oo. Kız.
Dinliyorum sizi. Neyle suçluyorsunuz siz Remziye'yi?
Alo.
Ne ben neyi suçlayacaklar?
Efendim Serap Hanım.
Nedir biz?
Bu bizim ne bizi bu en son bizi buradan neden
Serap Hanım,
Ya sana mı söylüyor ama ya
taşındık?
benim numaramı
Dediler ki
ama susar mısın?
kesinlikle ve kesinlikle ismimi o kadına vermeyin.
senin kocan gelmiş bizim evimizde hırsızlık yapmış.
Beni burada yok eder.
Remziye gelmiş bizim evimizde
O
Ya
hırsızlık yapmış diye biz
Terminatör kadındır.
arkadaşlar Remziye'nin konusunu kapatmak istiyorum.
taşındık.
Ne dersiniz? Ama gerçekten sinirleniyorum yani. Gerçekten sinirleniyorum. Mecbur değilim ben bu kadar böyle anlamaya çalışıyorum yahu. Abi müsaade et. Bitirmek istiyorum bu konuyu.
Yani hayır, evde de böyleyse kim haklı kim haksız anlıyoruz artık.
Gerçekten bitirmek istiyorum. Yani ne yapacaksan yap, bana ne o zaman ya?
Tabii. Bir sussun da bakalım komşu ne diyor dinle.
Oo. Evet, komşuyu dinliyorum ben şimdi.
Merhaba Serap Hanım.
Siz baştan anlatın. Nedir burada yalan, yanlış, eksik olan ne var sizce?
Serap Hanım, onun orada o mağdur oynaması sinirlerimi zıplattı. Burada çocuklar değil, değil yalan konuşuyor, değil, değil, değil.
Mağdur değil mi? Mağdur değil mi aslında? Neyi yalan söylüyor? Bir anlat bakalım.
Bütün yalanları o konuşuyor. Yardım gidiyor, bana niye bu saatte yardım getiriyorsunuz diyor. Bütün millet bunun derdine düşmüş yardım etmeye.
Hı.
Oo, kim ev yardıma düşmüş?
Kesinlikle ve kesinlikle yalan konuşuyor. Mustafa abiye de suçu o atıyor. O Mustafa abiyi dövdü. Mustafa abi adam gibi adam.
Oo, yalana bak.
O kendine baksın.
Hı.
Ama Mustafa o şikayetler yüzünden cezaevinde yattı.
Allah razı olsun ablam kimsen.
Eğer bu gerçek olmasa yatmazdı.
Şimdi Serap Hanım, ben o detayları bilmiyorum ama
Hı.
Remziye Hanım ona iftiraları atıyor, suçları onun üstüne atıyor.
Bu gitmiş onlarla kesin konuşmuş, demiş ki benim eşimin hakkında böyle konuşun demiş.
Dün bakın çocukları burada yalın ayak terliklerle parkta oynuyor. Serap Hanım, yazık günah.
O, yalan söylüyor, yemin ederim yalan söylüyor.
Yoksa adam kazanıp getirmiyorsa, çalışmıyorsa 6 çocuğu nasıl giydirsin? Nasıl 6 tane çocuğa ayakkabı alsın?
Verilen benim mahalle muhtarım yahut da benim şurada maddi durumu iyi olanlar var, yardım topluyor götürüyor, siz bana mı geldiniz diyor ya.
Hı.
Yardımları da şey yapıyor. Yardımları da ters şey yapıyor, ters tepiyor.
Bakın bakın bir şey söyleyeceğim. İnsan yokluk olduğu zaman hani zor oyunu bozar derler. Yokluk 6 tane çocuk ve bir kendisi 7 kişinin nasıl bakılacağını hayal edebiliyor musun? Koca gerçekten çalışmıyor, para getirmiyorsa bu kadın
Hı, evet. Hı.
Evet.
yardım almasında ne yapsın?
Yani onu demiyor.
Aç mı kalsınlar, ayakkabısız mı, üstsüz mü kalsınlar?
He. He, onu demiyorlar.
Serap Hanım,
Onu
Ha.
vardiyalı işte çalışıyorum.
demiyorlar.
3 vardiyalı işte çalışıyorum.
He.
Ben 3 tane çocuğuma kadın gibi kadın bakıyorum. O niye bakamıyor? Niye günlerle yumyelere gitmiyor?
Ama 6 çocuk var.
Benim yanımda çalışmıyor benimle.
6 çocuk var onda.
Ya bir gün kime muhtaç etmişim onu ben?
Ne?
Zaten çocuklar perişan abla.
He.
Onu bir gün kime muhtaç etmişim?
Çocuklar zaten perişan. Burada yazlık kıyafetlerle, yazlık terliklerle çocuklar salınmış sokağa. Sahip çıkacağına, oraya çıkacağına çocuklarına sahip çıksın.
Bir bak hele.
Ben de çalışıyorum diyor.
Yardımlarla beslerler yine onu.
Evet.
Ben de çalışıyorum diyor.
Sen benim evimi nereden biliyorsun?
Nerede çalışıyormuş? Nerede çalışıyormuş?
Sen nereden? Allah Allah. Kim sabahtan akşama kadar o balıkları dışarıda temizliyordu, satıyordu?
Remziye tamam da hani paran yok da hani bir gelirin yoktu?
He?
Diyorsun ya, sen diyorsun sen çalışmamışsın, sen de yardım etmemişsin, bir şey yapmamışsın, bir şey etmemişsin.
Tamam diyorsun ya, diyorsun ya yoktur. Sen her gün 300, 500, 1 milyara balık ben sana getirip veriyorum, sen satıyordun.
Kalkıp da evet.
Bir gün kim senden hesap sormuş?
Ben yapıyordum zaten.
Yani bir doğruları konuş, doğruları.
Niye ben kalkıp avcı evimi, çoluk çocuğumu birine mi muhtaç etmişim? Bu komşular da senin oyunlarındır.
Tamam da sen diyorsun ki yok.
Bunlar da senin dostlarındır.
Bak.
Ben sana bunu açık söyleyeyim mi? Senin dostlarındır.
Ya zaten sen kendine yakışanı yaparsın Remziye.
Sen onların yanına gidiyorsun. Sen dün akşam gittin yardım istedin. Sen yardım istedin, gelip sana yardım ediyor. İşte bu arada senin dostların da çıkmış oldu. Ne bir eve geldiğim zaman ben sana gösteririm. Sen bekle bir. Ben eve geldiğim zaman.
Ben bekliyorum ola, ben
Evet,
Ha sen öyle
buradayım.
bunlar da senin dostlarındır. O bağlanan kadınlar da işte kocaları bilsin, bunlar bu adamın dostları.
Onlar benim
Çok ayıp ya.
Remziye.
Çok
Çok ayıp ama
anam
ayıp diye bir
ya.
bacımdır.
şey yok.
Yok
Çok ya.
Dün akşam o gitmiş bu
yok sen hayal dünyası.
Gerçekten ayıp ya.
şekilde yardım istemiş onlardan.
Onlar benim dünya
Yok yok.
Evet.
ahiret anam bacımdır kimse.
Bir terbiyesizlik yapma. Sen gitmişsin onlardan o yardımı istemişsin. Gece yarısı gidip söylemişsin. Gelin benim karımın hakkında böyle konuşun. Ya sen ne kadar yüzsüz bir
Allah Allah.
Oo Remziye.
adamsın ya. Burada senin bir sürü dosyan var, dosyan. Biz buraya bir şey aydınlatmaya gelmişiz değil mi?
Neyi aydınlattık şu ana kadar Remziye?
Senin bir sürü bu kadar adamın bir sürü suç kaybı var.
Peki
Adam sürekli benden dolayı sen ceza alıyorsun, benden dolayı ceza alıyorsun, benden dolayı ceza alıyorsun. Evimizin huzurunu kaçırıyorlardı.
Serap Hanım, ben avukatımla görüşebilir miyim?
Bir takım kişiler evime geliyorlardı.
Remziye sen benim komşum olsan vallahi hiç görüşmek istemem seninle, söyleyeyim.
Allah. Ya ben kimse komşuma gitmiyordum
Bak
Serap Hanım,
ki zaten.
Remziye bak diyor ki kadın arıyor bir şey söylüyor.
Allah.
Diyorsun ki bu arayan kadın
Bir şey söylemiyor ki kadın. Evimize
Remziye.
böyledir işte, böyle bir kadındır ha.
söyle, bir şey söylemiyor.
Ne diyeyim?
Diyorsun ki arayan kadınlar için kocaları da tehlikeli bir kadınsın ha.
Kadın bir şey söylemiyor, kadın.
Çok.
O.
Çok tehlikeli bir kadınsın. Orada evli barklı kadınlar
Yani resmen benle milleti birbirine düşürecek.
Evli barklı kadın ama kalkıp da bir haddini sınırını bilsin.
komşu.
Yani insan sen evin içerisini nereden biliyorsun?
Remziye sen de haddini bil. Remziye sen de sus bir dakika. Sus bir dakika. Sen de haddini bil. Orada insanları, evli barklı kadınları, kocalarını buradan kışkır.
Ama bana da böyle yorumlar yapmasın. Ben de evli barklıyım.
Susar mısın Remziye? Remziye'yi bir dışarı alalım artık. Ben gerçekten dayanamıyorum. Hadi Remziye sağ ol.
Gerçekten yani. Yani çünkü iftira mahiyetine
Sağ ol. <coughs> Evet yok yok. Hadi Remziye hadi.
Ne malum benim hakkımda ileri geri konuşmayacaklar.
Hadi Remziye hadi hadi hadi. Teşekkür ederim sana geldiğin için. Hadi Remziye. Ben burada insanları birbirine düşüreceksin.
tabii.
Konu komşuya, kocalarına buradan diyor ki bak karılarınız arıyor çünkü benim kocamla ilişkileri var.
Çok ayıp.
Ne ayıp şey ya. Aa, ne ayıp şey. Buraya geldinse doğru düzgün kendi meseleni konuş. Komşum olsan hakikaten görüşmek istemem yani.
Tabii.
Mustafa orada mı hala? Mustafa'ya bir şey soracağım. Mustafa canlıda mı?
Mustafa Canlı dedim mi?
Mustafa, yani buradan konu komşuya bile hani iftira niteliğinde ve onların kocalarını kışkırtacak şekilde konuşmalarına ben daha fazla dayanamadım Remziye'nin.
Buyur abla.
Bundan sonrasında kardeşim bilmiyorum ben bir şey yapamayacağım yani Remziye için.
Evet abla.
Şimdi
Ama sen de lütfen çalışıyor musun? Çocuklarına bakıyor musun? Bu kadına parmağın ucu fiske bile vurmayacaksın. Ondan sonrasında ne yaparsanız yapın kardeşim. Ben bir şey yapamam Remziye için yani.
Serap Hanım. Serap Hanım.
Efendim Mustafa.
Şimdi yayında yok değil mi?
Yok yok.
Yani hakikaten yani böyle bir insanı kim kabul edebilir?
Sen etmişsin bunca sene, ne yapayım artık? 6 tane de çocuk var.
Ben çocuklarımın hatırı için, ben yani kalbim temiz olduğu için ve bana yer girmediği için, böyle hal ve hareketlerde bulunduğu için ben hiçbir şeye sahip olamıyorum. Hani diyorsunuz ya,
Tamam kardeşim, tamam.
İşi zor ama işi zor.
Tamam.
hani
Kadınla diyalog kurulamıyor
Yok.
diyorsunuz ya,
çünkü.
Yani çok
Diyalog kurulamıyor çünkü.
Yok, saplantılı falan filan.
ciddi profesyonel yardıma ihtiyacı var.
Bence de.
Sınırda bir rahatsızlığı var.
Peki Mustafa, teşekkür ederim.
Sınırda ama.
Seda Nur Uludağ dosyasına geçelim efendim.
söyleyebilir miyim?